Sence son on maçımız mı yoksa bir sezon daha kendisiyle daha veya birkaç sezon daha devam edecek mi?
Bir tane daha on bir. Kalmak istiyor. Şartlarını da söyledi. Ben çok isterim. Ben şartlar öyle bizi zorlayacak şartlarda değil. Hani bonservis konusunu halledeceğinin sözünü veren yöneticiler var kendisine. Ama bakalım halledebilecekler mi? Ben sanmıyorum. Açıkçası sanmıyorum. Hallolabileceğini sanmıyorum. Çünkü yetmiş beş çok büyük bir para. Yani yetmiş beş milyon euroyu çıkarıp verebilmek çok büyük bir para. Bizim, bizim için çok büyük bir para ama Osimhen'i isteyen takımların Napoli'yle yapacağı görüşmede masaya direkt keşi koyacak. Ya biz yetmiş beşi atıyorum on sen ver, yirmi sen ver, bilmem ne sen ver. Biz bir de bunları toplayıp bir araya getirdikten sonra bir de bunun şöyle ödeyelim, böyle ödeyelim, şu tarihte bunu ödeyelim falan filan oralara girecek. Abi Napoli uğraşmaz yani. Canlı keş koyar masaya yetmiş beşi. Büyük ihtimalle Manchester United veya vesaire bir Premier Lig takımı alır götürür gibime geliyor. Ama bir daha buluşacak yani. Hani yollar bir daha bir kesişecek de bunun devamı olursa muhteşem bir şey olur. Benim için çok büyük sürpriz olur. Ya çünkü çok istiyor, çok seviyor. Hakikaten çok seviyor Galatasaray'ı. İlk defa böyle hissediyor ve yaptığı açıklamalar falan. Yani o açıklamaları, o fikre, o düşünceye sahip içeride iki tane daha oyuncumuz olsa biz her maç beş altı ata ata gideriz zaten yani. Ya çok çok acayip. Şahsi meselem diyor abi.
Ben
Yani bu şampiyonluğu şahsi mesele görebilecek kadar içselleştirmiş kiralık bir oyuncudan bahsediyorsun. Bu adam niye kalmak istemesin? İster ama maddi durumların yerine getirilmesi lazım.